Öyle bir fitneden, öyle bir günahtan, öyle bir kaostan sakının ki içinizdeki sadece zulmedenlere kalmaz, hepiniz yanarsınız diyor Allah. Hepinize isabet eder. Bir yerde bir duman, bir kötü koku varsa orada sadece o kötü koku kimin avlusunda geliyorsa onu etkilemiyor. Herkesi etkiliyor. Peki fitne nedir? Fitne itikatın, dinin zayıflaması, günahların yaygınlaşması, hukuksuzluğun, adaletsizliğin, vicdansızlığın, haramın her tarafı kuşatması, her tarafa sirayet etmesi. Hatta o denli günahlar yaygınlaşacak ki günahı işlemeyenler kınanacak. Sen hala içkinin tadına bakmadın mı bu yaşa geldin? Hala şunu yapmadın mı bu yaşa geldin? Hala şunu yemedin mi bu yaşa geldin? Ya sen ot gibi yaşamışsın. Senden bir şey olmaz be. Dikkat edin, günahlar sıradanlaştı. Günahlar normalleşti. Günahlar resmileşti. Günahlar kurumlaştı. Hatta vergisi verilirse kutsallaştı. Geline